Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Apple'ın en büyük ve bir o kadar da pahalı iPhone 12 Pro Max modelinin incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoya telefonun fiyatından ve Türkiye'deki koşullardan biraz bahsederek girmek istiyorum. Bu elimde tuttuğum telefon Türkiye'de resmi bir şekilde 17.000 TL'den satışa çıkacak ve 20.000 TL'ye kadar da arttırılabilir seçenekler olarak karşımızda olacak 512 GB'lık modeli. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın çoğu bu telefona sahip olamayacak. Ben bu telefonu siz değerli teknoloji seven dostlarım, merak eden, öğrenmek isteyen insanlar için çekiyorum. Kimseyi yargılamak ya da şey yapmak amacım değil. Bu telefonu alabilirsiniz, kullanabilirsiniz ama Türkiye koşullarında bir telefona 17.000 TL vermek, onca şey dururken, onca ihtiyaçlar dururken çok bana mantıklı gelmiyor. Tabii ki de kimseyi yargılamıyorum. İstediğiniz telefonu eğer paranız varsa, yoksa da olabilir, <laughs> bir şekilde alabiliyorsanız ne mutlu size, güle güle kullanın. Bu videoda da umarım keyifli zaman geçirirsiniz, bir şeyler öğrenirsiniz. Yeni aldığınız bu telefon hakkında alamayanlar için de sadece biraz bilgilendirme olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi isterseniz telefonun tasarımıyla incelememize başlayalım. Diyelim ki iPhone 11 Pro Max kullanıyorsunuz ve iPhone 12 Pro Max'e geçeceksiniz. Tasarım tarafında sadece birkaç küçük değişiklik var. Radikal büyük değişiklik değil bunlar. Öncelikle ilk başta dikkatinizi çekecek nokta telefonun daha köşeli ve düz bir yapıya sahip olması. Bu telefona çok daha güzel, şık bir hava katmış. Bu bir gerçek. Bunu kesinlikle tartışmayacağım. Ama böyle kocaman büyük bir telefon olunca da ergonomisi ister istemez düşmüş. Çünkü bir önceki telefon elinize aldığınızda çok daha rahat oturuyordu. O kavisler avucunuzun içerisinde bir yer edinebiliyordu. Fakat bu telefonda telefonu tuttuğunuz gibi köşeler elinize batmaya, elinizde o köşeleri hissetmeye başlıyorsunuz. Ve böyle büyük bir telefon olunca uzun süre kullandığınızda, hele şöyle serçe parmağınızı telefonun alt tarafına koyarak kullanıyorsanız maalesef telefon biraz rahatsız etmeye başlıyor belli bir noktadan sonra. Ama bu köşeli hatlar, düz tasarım kesinlikle telefona farklı bir hava katmış, çok daha şık durmasını sağlıyor. iPhone 12 modellerinin diğer versiyonları da bu şekilde tasarıma sahip. Onların kullanımının daha rahat olduğunu tahmin ediyorum ve şık görünmesi de telefona güzel bir hava katmış açıkçası. Aynı Apple'ın eski telefonlarında iPhone 5 ve 4 zamanlarında hatırladığınız o köşeli tasarıma geri dönülmüş durumda. Benim hoşuma gitti ama ergonomi konusunda biraz rahatsızlık çekebilirsiniz, aklınızda olsun.
Telefon bir önceki modele göre daha da büyüdüğü için birazdan ekran kısmından da bahsederken tekrardan değineceğim. Telefonun sağ ve sol tarafında bulunan tuşların yerleri değişmiş. Bunu da yine elinize aldığınızda hissedeceksinizdir. Hem tuşlar daha büyük hem de biraz daha aşağıya almışlar. Çünkü bu telefonu elinize aldığınızda tuşlara erişmek de bir o kadar zorlaşıyor. Ama Apple demiş ki biz tuşları biraz aşağı alalım. Diğer telefonla kıyasladığınızda böyle bir iki gün sürecektir alışmanız, böyle tuşlar aa ne kadar rahat falan gelecektir. Hatta tekrardan Apple'ın eski böyle iPhone 11 Pro ya da iPhone XS Max modelini kullanırsanız tuş ne kadar yukarıda ya diye böyle bir sitem edebilirsiniz ama bu telefonda tuşların konumlandırması güzel. Yine tasarımda küçük değişikliklerden bir tanesi. Tasarım konusunda değinmişken şu an elimde tuttuğum telefonun rengi Pasifik Mavi rengi. Bu da yeni renk ve lacivert, koyu lacivert diyebilirsiniz. Ben bu rengi sırf size göstermek için aldım ama tercih edeceğim bir renk değil. Her ne kadar laciverti çok seven biri olsam da telefonda lacivert, yani bu renk değil. OnePlus veya diğer Huawei modellerine bakarsanız onların mavi tonları bir tık daha hoşuma gitti benim açıkçası. Bu telefonun laciverti biraz koyu, o yüzden çok içime sindiğini söylemeyeceğim. Bir diğer küçük ayrıntı ise telefonu aldığınızda fark edeceğiniz arka tarafındaki kocaman bu kameralar. Bir önceki iPhone 11 Pro Max ile bile kıyasladığınızda bu kamera bölümü neredeyse 1,5 kat böyle büyümüş durumda. Çünkü içerisindeki kamera modüllerin hepsi değişti ve tabi ister istemez bu kocaman bir yapı haline geldi. Samsung'un yeni modellerinde de aynı bu şekilde hatırlarsanız kocaman bir kamera çıkıntısı bu telefonun arkasında yer alıyor. Şimdi telefonun ön tarafında bulunan ekranıyla devam edelim. Halihazırda iPhone 11 Pro Max'in ekranı gayet yeterli bir ekran boyutuna sahipti. 6.5 inç büyüklüğündeydi. Bu telefonda ise 0.2 inç arttırarak toplam 6.7 inç büyüklüğünde bir ekrana sahibiz. Bu ekran 0.2 inç büyümesine rağmen ilk başta ben her ne kadar böyle çok büyük bir rakam olarak görmesem de kullanırken ve deneyimlerken bu 0.2 incin ne kadar fark yaratabileceğini hiç bu şekilde beklemiyordum açıkçası. Hem telefonun daha büyük olduğunu çok rahat hissedeceksiniz hem de telefonda film izlerken, oyun oynarken ve kullanırken telefonun büyüklüğü hem bazen canınızı sıkabilecek hem de bazen gerçekten keyif verecek. Bu 6.7 inç büyüklüğünde ekran Apple'ın Super Retina XDR teknolojisini kullanan OLED, HDR videoları da oynatabilen kaliteli bir ekran. Zaten bir önceki modellerde bu ekranı kullanıyordu. Bu telefonda yine bu ekranı kullanmaya devam ediyor. Çok az böyle iyileştirmeler var. Bunlar biraz daha parlaklık konusunda ve renk konusunda iyileştirme. Zaten önceki telefonlar hali hazırda çok iyiydi. Bunda da bir tık üzerine iyileştirme yapılmış. Bunları da zaten telefonları iki telefonu yan yana koyduğunuzda renk ve parlaklık olarak göreceksinizdir diye tahmin ediyorum.
Tabi ekran bu kadar büyüyünce kullanması da bir o kadar zorlaşmış durumda. Köşelere erişmek zaten iPhone Pro Max'te bile mümkün değilken bu telefonda yani böyle telefonu sağa böyle aşağı doğru kaydırmanız lazım ki elinizde anca sağ üst köşe ya da sol üst köşeye erişebilirsiniz. İki elle kullanırken, oyun oynarken ya da film izlerken gayet keyif veren bu ekran tek ele geçtiğinizde çok fazla can sıkıyor. O yüzden bence büyütmeseler de ekranı olurmuş. Bu boyut biraz fazla kaçmış bana sorarsanız. Diğer modellerde de tamamen ürün gamında ekranlar değişti bir önceki modellerle kıyasladığınızda. Unutmayın, çok büyük bir telefon. Büyük bir telefon. Şimdi devam edeceğimiz kısım ise arkada bulunan kameraları. Zaten bu telefonun bir önemli özelliği tasarım, ekran ve kamera. Onun dışında diğer şeyler yine güzel değişiklikler ama en çok dikkat çeken 3 önemli nokta bunlar. Kameraları. Arkada 3 tane yeni kamera bulunuyor. Yeni diyorum ama aslında bir öncekilerde aynı kameralar vardı. Teknik açıdan baktığınızda bu nedir? İşte geniş açı, telefoto, uzağa çekmek için ve normal ana kamerası. Ama ne yaptı Apple? Burada artık bu kameraların sensörü içerisinde bulunan, bu Pro Max'te özellikle içerisinde bulunan sensörü büyüttü ve diyafram ve bu lensleri de değiştirerek daha iyi bir performans sağlayacak bir kamera modülü burada bulunuyor. Aynı zamanda burada birazdan da bahsedeceğim, bir görüntü sabitleme teknolojisi iyileştirilmesi bulunuyor. Yaklaşık 5 tane yenilik var. Hemen hızlıca bunlardan bahsetmeye başlayayım. Öncelikle video tarafında bu telefon artık HDR videolar çekebiliyor. iPhone 12 ailesinin hepsi çekebiliyor. Bunun tek farkı 4K 60 FPS HDR videolar çekebiliyor. Diğerleri sadece 4K 30 FPS HDR videolar çekebiliyor. Peki bu HDR videolar çekince gerçekten bir işimize yarayacak mı? Hayır. Çok da yani öyle aman aman bir fark değil. Hani Full HD'den 4K'ya geçmek gerçekten büyük bir farktı ama 4K'dan HDR videoya geçmek hani bazen belki akşam çekimlerinde, gece çekimlerinde işinize yarayabilir ama gündüz çekimlerinde HDR'ı bazen kapatma gereği bile duyabilirsiniz. Çünkü renklerin, kontrastın ayarlarını biraz değiştiriyor. Alışık olmayabilir gözünüz. Tabi izlemesi keyifli ama kullanış bakımından o kadar da bariz büyük bir etken değil. İkinci önemli nokta benim en çok hoşuma giden Pro Max'te özellikle karşımıza çıkan iPhone 12 Pro'da bu özellik yok. Sensör kendi içerisinde hareket edebiliyor ve bu sayede görüntüyü sabitleyebiliyor. Yani içerisinde normalde lensler hareket ederek görüntüyü optik bir şekilde sabitlerken bu telefonda lensin arkasında bulunan sensör hareket ediyor. Bu sayede Eliniz sallansa dahi koşarken bile çok smooth, çok akıcı videolar elde edebiliyorsunuz. Bunu ben iPhone 11 Pro Max ile karşılaştırdığımda çok yani ince bir şekilde olsa da görebildim. Ama bu bazı koşullarda çok ihtiyacınız yarayacak ve çok keyif alabileceğiniz özelliklerden bir tanesi. Hiçbir şekilde gimbal kullanmadan, sabitleme cihazı kullanmadan bu telefonla çok güzel video kayıtları alabileceksiniz. Aynı zamanda bu olay gece çekiminde de etkiliyor. Çünkü gece çekiminde telefonun sabit durması gerekiyor ve bu telefon eliniz sallansa dahi onu yerine getirecektir diye düşünüyorum. Üçüncü kısımda değişen yenilik ise telefonun diyafram açıklığı daha düşük ve Pro Max'te yine özellikle sensör biraz daha büyük ve daha çok ışık alabiliyor. Bu sayede ne diyor Apple? Daha iyi gece performansı fotoğrafları, daha keskin fotoğraflar elde edebileceksiniz. Daha Apple'ın söylediklerinden bahsediyorum şimdi, değişenlerden bahsediyorum ama birazdan geleceğim bunların ne kadar etkili ve ne kadar farklılık yarattığına. Ve aynı zamanda dördüncü kısım yazılımsal olarak artık her yerde gece modu kullanabiliyor bu telefon. Hem geniş açıda kamerada gece modu kullanabiliyor, hem zoom'a girden kamerada gece modu aktifleşiyor, hem de ön kamerada yine gece modu yazılımsal bir şekilde aktifleşiyor. Bu noktaya da özellikle değinmek istiyorum çünkü yazılımsal bir şekilde aktifleşiyor. Yani Apple istese iPhone 11 Pro Max modelinde de yazılımsal olarak gece modu özelliğini aktifleştirebilir. Bu gece modu özelliğini bilmeyenler için hemen kısaca göstermem ya da anlatmam gerekirse uzun pozlama yapıyor. Siz kamera tuşa bastığınızda böyle 2 saniye, 3 saniye, 1 saniye bekliyor. Işığı alıyor, ışığı komple tutuyor içerisinde. Tabi o sırada sallamamanız lazım telefonu ve fotoğraf daha kaliteli oluyor. Bu profesyonel kamera dünyasında çok klasik ve basit bir özellik ama telefonlarda yeni yeni karşımıza çıktı. Ve bu telefon 3 kamerada ve ön kamerada gece modunu aktifleştirebiliyor yazılımsal olarak. Son göze çarpan kameradaki eklenti ise şu alt tarafta bulunan siyah noktacık. Burada LiDAR sensörü bulunuyor. Apple'ın kızılötesi ışık yardımıyla telefonun hem daha rahat fokus yapmasını, hem nesneleri algılayabilmesini, mesafeyi ölçmesini sağlayan, yardımcı olan ekstra, hem de aynı zamanda bu arttırılmış gerçeklik teknolojisi içerisinde daha rahat telefonda 3 boyutlu nesneler dünyaya koyabileceğiniz bu LiDAR teknolojisi bu telefonda bulunuyor. Bu sayede etrafı çok daha iyi algılayarak daha profesyonel işler yapmanıza yol açıyor bu LiDAR teknolojisi sayesinde. Bu arada eğer videoyu beğendiyseniz şu ana kadar hemen aşağı taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Tabii kamerada bu 5 tane ana özellik karşımıza çıkarken birkaç küçük daha özellik var. Hemen hızlıca söylemek istiyorum. RAW fotoğraflar çekebiliyor. Yani siz fotoğrafı çektikten sonra bütün özelliklerini kaydediyor ve siz onları sonradan düzenleyebiliyorsunuz. Portre modunda da bu gece çekim özelliği aktifleşiyor ve bu telefonun telefoto kamerası, zoom'a giren kamerası biraz daha Normalinden fazla zoom'a giriyor kendi hali hazırda. Bu sayede normalde iPhone'da 1x'ten 2x'e geçiyorken bu Pro Max modelinde sadece 1x'ten 2.5x'e geçiyor. Yani ikinci kameraya geçtiğinde hem daha yakın hem de daha kaliteli görseller alabiliyorsunuz ve toplam 12x'e kadar zoom'a girebiliyor. Normalde bu 10x'ti. iPhone 12 Pro modelinde de 10x, Pro Max modelinde 12x'e kadar zoom'a girebiliyorsunuz. Uzaktaki şeyleri yakınlaştırabiliyorsunuz. Peki bu telefonu hangi telefonla kıyaslayacağız şu anda? Tabii ki de Apple'ın bir önceki modeli iPhone 11 Pro Max'e kıyaslayacağız. Her ne kadar Apple'ın sitesinde bu telefon satıştan kalkmış olsa da piyasada bulabileceğiniz ya da halihazırda iPhone 11 Pro Max kullanıyorsanız bu telefona geçmeyi gibi böyle bir ay geçsem mi diye düşünüyorsanız tek bir cümlede anlatmak gerekirse çok da büyük bir fark, çok da geçmenize gereken bir sebep yok. Normal gündüz koşullarında gece moduna ayrı gireceğim. Gündüz koşullarında her türlü kamerayı istediğiniz kadar karşılaştırın. Bariz bir şekilde bu telefon çok daha iyi dedirtecek bir fark görmeyeceksiniz 11 Pro Max'te. Aynı zamanda bu video performansı için de geçerli. Sadece görüntü sabitlemenin biraz daha iyi olduğunu göreceksiniz. Hatta bazı noktalarda iPhone 11 Pro Max eski yazılım kullandığı için renkler biraz daha canlı ve daha böyle doygun, hoşunuza gidebilir. Bu telefonun yeni yazılımı daha doğal renkler çekmeye odaklandığını söylüyorlar ve daha doğal olduğu için de belki hoşunuza gitmeyebilir. Böyle bir durum da söz konusu. İş gece kısmına geldiğinde ise eğer iPhone 11 Pro Max'e de yazılımla Night Mode, gece modunu aktive etseler bundan daha iyi olacağına eminim. Her ne kadar bu telefon donanımsal olarak, teknik olarak daha iyi bir donanıma sahip olsa da gece modu için, ama yan yana karşılaştırmada bazı noktalarda iPhone 11 Pro Max yine gece çekiminde gayet yeterli. Zaten burada en önemli nokta gece modunun aktif olup olmaması. Gece modu aktifse bu telefon 11 Pro Max ile aynı. Ama gece modu aktif olmadığı için bu telefon gece kısmında çok daha farklı bir şekilde öne geçiyor. Ve bu LiDAR sayesinde daha iyi bir şekilde algıladığı söylüyor gece çekimlerinde. Portre modu yapabiliyor. Gece portre çekiminde de yine bu LiDAR devreye giriyor ve algılamada telefona yardımcı oluyor. Sadece farkı gece modunda ve bir de şöyle hafiften koşarken sallantılarda hissedeceksiniz ama onun dışında kamera kısmında ciddi bir fark hissetmeyeceğinizi gerçekten gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. Bu arada ön kamerada gelecek olursak ön kamera zaten 11 Pro Max ile aynı ama ne gelmiş tahmin edin. Yazılımsal gece modu özelliği gelmiş. Ön kamerada da var ve burada yine ön kamerada fotoğraf çekerken bir tarafınızı oynatmazsanız yine böyle bir iki saniye bekliyor ve sizin yazılımsal olarak aydınlatıyor.
Bir sonraki bahsetmek istediğim konu ise telefonun performans kısmı. Telefonun içerisinde Apple'ın en yeni işlemcisi A12 Bionic işlemci bulunuyor. Bu işlemci canavar. Zaten önceki de canavardı. Bu da canavar. Piyasanın en iyisi zaten. Performanstan çok da bahsetmeye gerek yok. Zaten iOS 14 sular seller gibi akıyor, kaçıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Oyun uygulama derdine girdiğinizde ise yani 11 Pro Max'ten yine geçeceksiniz. Öyle dağlar kadar bir fark hissetmeyeceksiniz. Yani Apple'ın artık biraz daha telefonları tanıtırken üzerine bir şeyler koymasını ben istiyorum. Çünkü iPhone 10 modeli ilk çıktığında bayağı bir sevindirmişti ama bu telefonlar artık böyle sıkmaya başladı açıkçası insanları. Kamera tarafında çok uğraşıyorlar ama onun dışında böyle ekstra bir şey maalesef göremiyoruz. Performansı da çok hoşunuza gidecek. Bu iPhone 12 ailesinin hepsi 5G'yi destekliyor. Sonunda 5G desteğimiz de var. Her ne kadar testlerini henüz yapamamış olsam da ki Türkiye'de de şu an kullanmanız durumu mümkün değil. Geldiğinde 5G telefonlar hazır bir şekilde bekliyor olacak ve yüksek hızlı veri transferi internet kullanımı sizlere sağlıyor olacak bu 5G teknolojisi sayesinde. Ve bir diğer yenilik ise bu telefonda bahsedebileceğim ama çok fazla ihtiyacınız olmayacak ve muhtemelen bu telefonu alan insanların %90'ının da bu özelliğinden ne haberi olacak ne de bu özelliği kullanacaklar. O da arkada bulunan MagSafe. Türkiye'deyseniz zaten bunun herhangi bir aksesuarını almaya kalktığınızda o aksesuar fiyatına başka telefon alabiliyorsunuz. Burada Amerika'da, Kanada'da, farklı ülkelerde bu durum biraz daha farklı olsa da MagSafe nedir? Burada arkada manyetik bir yüzey var. Burada telefonunuzu şarj aletine yapıştırıyor biliyorsunuz. Çlak diye oturuyor. Telefonu kablosuz şarj edebiliyorsunuz. İşte cüzdan alıyorsunuz Apple'dan. Efendim zaten cüzdanınız yoktu. Cüzdanı alıyorsunuz. Bir de telefon arkasına koyuyorsunuz. Telefon zaten küçücük bir telefon. Bir de o kadar bir cüzdan koyup daha da küçük yapıyorsunuz telefonu. İşte ona para veriyorsunuz. Kılıf alıyorsunuz. Kılıfın içerisinde o teknoloji var. Yani o teknoloji olduğu için kılıfın üzerine de cüzdan yapıştırabiliyorsunuz. Cart da curt da. Yani çok da gerek yoktu açıkçası. Onun yerine ne bileyim şeyi kaldır, Lightning USB Type-C yap ya da ne bileyim başka bir şey yap ya. Harbiden MagSafe. Çok çok lazım değildi. Çok lazım değildi. Kablosuz şarj olayında hani belki anlarım. Çat diye getiriyorsun hemen yapışıyor falan ama oraya öyle çat diye yapışınca onun kablosuz bir olayı kalmıyor ki, o zaman kabloyu takarım ben. Kablosuz şarj edeyim, böyle bırakacaksın şarj edecek o kadar. Ya da ne bileyim hiçbir yere bırakmadan havadan şarj edecek bir şekilde ama böyle arkasına gelip bırakmak ben sevmedim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz MagSafe hakkında, aşağıda bana yazabilirsiniz. Ve son olarak biliyorum yine merak ettiğiniz nokta, peki pil performansı nasıl gidiyor bu telefonun? 20.000 TL verdikten sonra diyorsunuz ki abi bu telefonun pili bitmesin. Doğru, haklısınız. Ben de 20.000 TL versem derim ki telefon kendi kendine havada kalsın, kendi kendine insanlar arasın, cevaplasın falan derim. Yani 20.000 TL veriyorsun, 20.000 TL'ye Yani ne bileyim adam çalıştırırsın ya, kaç aylık adam çalıştırırsın ya senin telefonlarına cevap verecek. <laughs> Saçma sapan bir fiyat. Pili iyi gidiyor. Tabii ki de iyi gidiyor. Ekran büyük. Belki oradan diyebilirsiniz ki abi ekran büyüdü. Pili nasıl iyi gidiyor? İşlemci de az güç tüketiyor. Bir de bu telefonun içinde bulunan pil yeni nesil pil. Aynı batarya seviyesine sahip bir önceki modelle hemen hemen. Hatta iPhone 11 Pro Max'ten çok az da olsa biraz düşük bir batarya seviyesine sahip ama işlemci daha az güç tükettiği için işte yazılımsal olarak olabilir. Pili gün sonuna kadar çok rahat sizi idare ediyor ve gün sonunda neredeyse %20, %25, bazen 30, %30 değerlerinde piliniz kalıyor. Benim kullanımım da bu şekildeydi. Ben her ne kadar yoğun kullanan biri olsam da pil performansı baya baya iyi bu telefonun. iPhone 12 Pro Max. Yani olmuş. Çok güzel telefon. Ama bir önceki modelle kıyasladığınızda üzerine çok böyle devasa bir şeyler katmamışlar. Katmalı mılardı? Tabii ki de katmalılardı. Çünkü yani devir artık teknoloji devri. Millet Ay'a, Mars'a giderken telefonlar sabit kalıyor. İşte sadece bir 5G ekliyorlar içerisine. Ne bileyim kamerasını biraz daha güncelliyorlar ki halihazırda zaten güzel olan şeyler bunlar. Bir de Türkiye'de tabii dolar artmasıyla beraber de ne oluyor? Telefonun fiyatı 20.000 TL oluyor ve telefonu böyle bakıyoruz, sadece bakıyoruz ve güzel olsun. Ne farkı var diyorsun 5000 TL'lik telefonla. Ya işte biraz daha iyi kamerası. İşte iPhone diyorsun <laughs> veya konu bitiyor. Eleştirmeyeceğim. Neyse bu telefonu başka videoda anlatırım neler olup bittiğini. iPhone 12 Pro Max bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Aşağıdan abone olmadıysanız ya da videoyu beğenmediyseniz artık bir zahmet buyurun efendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Telefonun fiyatından, telefon özelliklerinden, aklınızdan ne geçiyorsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Beraber konuşabiliriz onları. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen dikkatli olun. Kimseye bulaşmayın ve da bulaştırmayın. Hoşça kalın.